Tamam mı? Sesi çekecek şimdi. Tamam, başlatabilirsin şimdi. Başlat. Merhaba değerli İslam Hot izleyicileri. Bugün de Üsküdar'dayız arkadaşlar. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini ziyarete geldik. Şimdi de yukarı doğru yürüyoruz.
Yardımcı olun. Allah niyetlerinizi kabul etsin. Yardımcı olun. Allah niyetlerinizi kabul etsin yavrum. Bir yardımcı olur musun evladım? Allah niyetlerini kabul etsin.
Araba geliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Dedekoba'nın lütufla giden bir yazısı var şu anda.
Çok güzel bir laf.
Evet. Evet. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Biz de buraya geldik bir Fatiha okumak için.
Abi bir saniye bir şey söyleyeyim. Abla bakar mısın? Bana bir yemek alır mısın?
Oğlum bir şey söyleyebilir
Bana bir yemek alır mısın?
Bir şey söyleyebilir miyim?
İçeri de çekebilirsin.
Teyzeciğim bir şey söyleyebilir miyim? Teyze bizim karnımız aç. Para istemiyoruz. Şuradan bize yiyecek bir şeyler alır mısın?
Evet. Şu anda tam karşıda gördüğünüz arkadaşlar birinci türbe değil de ikinci türbe. Buradan çekebilirsin. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hazreti Cennet Mehmet Efendi türbesi arkadaşlar o tarafta. Evet, biz de ta Fındıkzade'den buraya geldik arkadaşlar ziyaret etmek için. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Mekanları da cennet olsun inşallah.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Abi. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Çünkü kamera çekiyor o yüzden. Aziz Mahmud Hüdayi'nin 1541 tarihinde doğmuş ve 1628 tarihinde de vefat tarihi. Küçük yaşlardan itibaren zahiri ve batini alanlarda ilim tahsil etti. Edirne, Şam, Mısır'da ilim tahsillerini ilerletti. Üsküdar'da da bir dergah inşa ettirdi. Tekke edebiyatına damga vuracak ölçüde birçok eser kaleme aldı. Vefatının ardından da Üsküdar'daki dergahın haziresine bitişik olan türbesine de defnedildi arkadaşlar.
Pardon bir
Türbesi de tam karşıda yer alıyor.
Amcacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, türbenin kapısı kapalı arkadaşlar. Allah Allah. <laughs> Evet, tam Cami-i Şerif'in yapılış tarihini de görüyorsunuz arkadaşlar. 1583 yılında. Evet, içeri giriyoruz arkadaşlar.
Bağırma, bağırma, bak bağırma. Sen ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sana sus diyor değil mi? Bağırma. Bağırma.
Evet.
Anne beğeniyor. Anne ben abdest. Kedi yiyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kedi de gelmiş buraya ziyaret etmek için. Şimdi biraz size Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretleri hakkında biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kendisi Osmanlı padişahları zamanında yaşamış bir halk tarafından bir derviş olarak biliniyor ama kendisi alim arkadaşlar. Ve dönemin padişahı kendisini bütün alimleri çağırıyor arkadaşlar kendi huzuruna. Bir soru sormak için aynı zamanda. Bu arada da kendisini de davet ediyorlar. <clears throat> Bu yapılan yani toplantının içerisinde arkadaşlar padişahın elinde bir tane kutu var ve kutunun içerisinde de bir kertenkele var arkadaşlar. Bunu oraya gelen arkadaşlara soruyorlar daha doğrusu. Bunun içinde ne var diye Bütün hemen herkese soruluyor ve hiç kimse cevap veremiyor. Cevap verenler de bir iğne kutusu olduğunu söylüyorlar ama Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine sorduklarında da bu arada da ahalinin içerisinden geldiği için dışarıda insanların odun verilmediğini görüyor ve bunu da padişahın huzuruna gittiğinde padişaha söylüyor, diyor ki o kutunun içerisine, yani biz onun içeriğini bilemeyiz ama sizin de dışarıda halkın durumunu bilemediğiniz gibi diyor. Ve oraya diyor ki bir deve de sığar, bir iğne de sığar diyor arkadaşlar. Nasıl ki siz dışarıda halkın odunsuz kaldığını bilemezsiniz, biz de orayı bilemeyiz kutunun içerisinde. Ve böylelikle de kutunun içerisindeki kertenkeleyi de söylüyor arkadaşlar. Ve burada da padişahın gerçekten de bir evliya ile karşılaştığını anlıyor ve ona çok hürmet ediyor arkadaşlar. Ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hocası da ona çok dua ediyor ve aynı zamanda da şunu belirteyim arkadaşlar. Kendisi kadı arkadaşlar. Kadı yani bugünkü hakim diyebiliriz ona. Ve halk tarafından da yani o zamanki durumda da kadı çok değerli birisi ve insanlar ondan şahsiyetinden korkuyorlar. Ve her çarşı pazar ziyaret edildiği zaman da insanlar tedirgin oluyor ki çok korkulu, yani kendisinden korkulan bir şahıstı yani. Ve günün birinde de birisi yakın bir mahallesinde oturan birisi de sürekli hacca gitmek istiyor arkadaşlar. Ve hacca gitmek istediği için de gidemiyordu. Yani fakir bir insan olduğu için bu sefer de onu Üstade Hazretlerine yönlendirdiler arkadaşlar. Üstade Hazretlerine yönlendirdiklerinde de kendisini Demirci'ye gönderdi ve arkadaşlar Demirci'ye gönderdikten sonra da oradaki zat kendisini yani Allah'ın rahmetiyle tabii ki onu alıyor ve hacca götürüyor arkadaşlar. Yani bugünkü deyimiyle yani insan akıl sırrı erdiremiyor ama yani bir yerden bir yere ışık hızıyla gidilebiliyor arkadaşlar. Bunu da zamanında da görmüşler arkadaşlar ve bunu da hacca götürdükten sonra bu şahsı, bu kardeşimizi, ondan sonra da geri döndüğü vakitte arkadaşlar hanımına söylüyordu, diyor ki ben çok hacca gitmek istiyordum ve ben hacca gittim.
Ben gördüm. Tam çıkarken yok sana danışman mı? Danışman yok yok.
Hacca gittim dedikten sonra da bunu tabii ki bir günde ve 6 günde gidilecek bir mesafede değil. Çok uzak bir mesafede. Yani belki bir ay yürüyerek gidilebiliyor ancak. Dolayısıyla arkadaşlar buna pek fazla inanmıyorlar. Yani inanmadıkları için de onu kadıya getiriyorlar. Kadı da Ebu Vefa Hazretleri.
Şu anki dergahı da bulunduğumuz yerde arkadaşlar görüyorsunuz. Ve kendisini götürdükten sonra hanımı kocasından davacı oluyor. Davacı olduğu için de kendisini boşamak istiyor. Ve tabii ki de kendisi de deniliyor yani nasıl gittin, nereden gittin, yani 6 günlük bir süre zarfında bir hacca gidilebilir mi diye soruyorlar.
Bunları okumak lazım. Sen okuyamıyorsun değil mi?
Burada. Bunu sordukları vakitte tabii ki hiç kimsenin aklı ermediği için de yani bugün şu tabirle şeytan bir yerden bir yere ışık hızıyla gidebiliyor arkadaşlar ki Allah dostları bu şekilde de gidebiliyor arkadaşlar. Daha sonra hacıları dinlemek için kafileyi bekliyorlar arkadaşlar. Kafileyi bekledikten sonra hacı kafilesi bu arada
İstanbul'da değil mi zaten?
aynı zamanda onu bekledikten sonra direkt halkın içerisine girmeden önce kendisini
Ne iş kovalıyor lan o? 19 Mayıs'ta Ha, ondan öyle şeyler paylaşıyor.
yani hacı kafilesine direkt bir kadının huzuruna getiriyor arkadaşlar ve şahsı soruyorlar. Bu şahsı siz hacda gördünüz mü? Ve deniliyor ve evet deniliyor. Hacda gördük ve buna şahitlik ediyorlar ve çeşitli hediyeleri de bu hac kafilesiyle birlikte gönderiyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunu duyunca da akıl sır erdiremiyor. Yani bunun için de sırrını soruyor arkadaşlar. Yani çok düşünüyor. Nasıl olur da bir kişi zaman mekan tanımadan hacca 6 günde gidip geri dönüyor. Daha sonra bunu düşünüyor ve düşünüyor, düşünüyor, düşündükten sonra da şeye gidiyor arkadaşlar. Üstad Hazretleri'nin yanına. Yani Ebu Vefa Hazretleri'nin hocası. Hocası da derviş yani aynı zamanda da şu anki bir külliye gibi yeri var. Yani ders veriyor. Ve kapıdan içeri giriyor. Tabiri caizse bu şekilde. Kapıdan içeri girdikten sonra da kendisi çapa yapıyor. Yani toprağa eşeliyor arkadaşlar. Toprağa eşelediği için de sırtı ona dönük. Yani onu tanımıyor. Tabii ki Şam kadısı arkadaşlar çok büyük bir, yani İstanbul valisi de diyebiliriz mesela. Çok saygıdeğer birisi ve insanlar onu gördüğü zaman biraz hazır ola girişiyorlar ve saygı gösteriyor arkadaşlar. Makamına binaen ve Ebu Vefa Üstad Hazretlerine soruyorlar. Yani Ebu Vefa Hazretleri'nin hocasına, o da sırtı dönük olduğu için kendisine deniliyor ki ben Üstad Hazretlerini görmeye geldim. Çabuk onu bana gösterin. Nerede oturuyor ya da nerededir diyor. Arkadaşlar kendisi de sırtı dönük olduğu için cevap vermiyor. Tabii ki kendisi. Yani sorduğu kişi de kendisi. Üstad Hazretleri tabii ki çaba yapıyor. Çaba yaptığı için de yani çok alçak gönüllü insanlar arkadaşlar. Bu insanlar zaten alçak gönüllüdür. Yani onları hemen her yerde görebilirsiniz. Yani bizim gibi işte Ya da en yüksek mertebede de görebilirsiniz arkadaşlar ve onlarda kibir yoktur arkadaşlar. Kibir olmadığı için de yani Allah onlara manevi bir lütuf vermiş yani. Dolayısıyla da tabii ki Üstad Hazretlerine görünce karşısında diyor ki bir cürüm mü işledik, bir suçumuz mu var? Bizi kapımıza kadar geldiniz. Onu gördükten sonra tabii ki de o da görüyor ki Üstad Hazretleri'dir kendisi. Üstad Hazretleri kalkıyor ve onunla konuşuyor. Diyor ki yani siz bu insanı hacca götürmüşsünüz. Ben bunun sırrını öğrenmek istiyorum. Sırrı nedir? Diyor ki siz eğer ki bizim aramıza katılmak istiyorsanız üstünüzdeki kaftanı çıkartmanız gerekiyor. Dergahımıza gelebilmeniz için yani o görevi, yani kadılık görevinden vazgeçmeniz gerekiyor. Vazgeçtikten sonra da buraya yani bunun nasıl olduğunu ben size söyleyeceğim diyor. Daha sonra da kabul ediyor ama kabul ederken de çok <clears throat> nasıl söyleyeyim, yani kibirli bir, yani kibirli değil de mesela örneğin bir kadı, Şam kadısı deniliyor ki gelin pazarda ciğer satacaksınız. Mesela kadıya söyleniyor arkadaşlar. Tabii ki Üstad Hazretleri bunu söylediği için de kendisi de bu görevi alıyor ama çekinerek gidiyor ve çekinerek gittiği için de insanlar onu tanıyor, yani tanıdığı için de diyor ki şu ciğeri alır mısın, şu ciğeri alır mısın? O kibrini yerin altına koymak istiyor arkadaşlar. Çünkü o kibir olduğu vakit yani açık olan kapıları da göremiyor yani. Göremediği için de o kibrini yenebilmesi için de halkın arasına girip kaftanını çıkarıp o <coughs> sıradan bir insan gibi yani ciğer satıyor. Ciğer sattıktan sonra da belli bir dönem arkadaşlar bu şey ona ağır geliyor. Ağır geldikten sonra da yani yavaş yavaş bunların hepsini atlatıyor ve geçiyor yani. Geçtikten sonra da bir gün hocası ona diyor ki tabii ki hocası kendisini yanına almış. Eğitim veriyor, ders veriyor. Ders verdiği için de günün bir gecesinde sabah namazına kalkarken hocanın ibrik suyu var arkadaşlar. Onu ısıtıyorlar. Isıttıkları için de <clears throat> ısıtamıyor. Yani geç kalıyor, uykuda kalıyor. Sabah namazı olduğu için arkadaşlar geç kaldığı için de ibriği alıyor arkadaşlar ve göğsüne koyuyor arkadaşlar. Hocasına mahcup olmamak için yani utanmış, çok utanmış. O yüzden de göğsüne koymuş. Göğsüne koyduğu için de o göğüs sıcaklığıyla ibrikteki su kaynamış arkadaşlar. Kaynadığı için de Üstad Hazretleri daha sonra geliyor ve diyor ki hocam ben suyu Isıtamadım size. Kusura bakmayın, çok özür dilerim diyor. Özür diledikten sonra da bir dök bakayım diyor suyu. İbriği döktükten sonra bakıyor ki arkadaşlar su gerçekten de çok sıcak. Diyor ki bu gönül suyuyla ısınan bir su arkadaşlar. Ve sen bir kemale eriştin diyor bundan sonra. Ve burası bizim için artık yani sen yetiştin. Vakıf olduğun bir yere ve hocasının gerçekten de gözüne giriyor ve belli bir mertebeye geliyor arkadaşlar. Belli bir mertebeye geldikten sonra da artık insanlara nasihat etmeye başlıyor. Ölümden bahsediyor. Yani eski kadı gitti, yerine bir derviş geldi arkadaşlar ve imanı yüksek olan bir derviş arkadaşlar ve bilgili aynı zamanda. Yani derviş dediğimiz bugünkü tabiriyle sadece gezen bir insan değil, aynı zamanda deve yükü kadar bilgisi olan bir kişi arkadaşlar ve şu anda da onun bulunduğu yerdeyiz arkadaşlar ve Üsküdar'da. Ve Üsküdar'da da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, demiş ki dönemin padişahı hatta Ebu Vefa Hazretleri vefat etmeden önce arkadaşlar demiş ki Üstad Hazretleri Ebu Vefa Hazretleri için demiş ki oğlum demiş padişahlar ardınca yürüsün demiş. Yani o kadar yüksek bir mertebeye geldi ki anlamış yani arkadaşlar ve kendisinin neredeyse gibi geçmiş diyebiliriz. O yüzden de dönemin padişahı da kendisine bir ziyaret etmek istiyor arkadaşlar. Padişah da şeye söylüyor. Lalasına söylüyor. Yani danışmanına söylüyor arkadaş. Diyor ki biz bugün onu ziyarete gidelim. Diyor ki efendim biz onu çağıralım. O da diyor ki nasıl konuşuyorsun? Yani o büyük bir alim. Biz ancak onun ayağına gideriz ve ona gidiyorlar arkadaşlar. Gittikten sonra da atı ile birlikte